İsim analisti Kemal Haluk Cebe huzurlarınızda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük efendim. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? Çok iyi görünüyorsunuz.
Sağ olun. Ben de sizi çok iyi gördüm maşallah.
Maşallah maşallah. İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Vallahi her şey yolunda, her şey iyi, çok iyi.
Ay, ben önce bir torunumla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Biliyorsunuz Başbakan da torununun adını doğdu mu çocuk? Orayı kaçırdım mı ben? Ali, Ali olacak. Ali olacak. Benim torunun adı da Ali. Ali'yi bir yorumlasak önce, oradan bir girelim.
Tabii ki hemen yorumlayalım.
İsmi bütün Ali olanlara gitsin tabii ki.
<clears throat> Evet. Ali'nin en büyük özelliği şu, bir kere algılaması ve mantığı çok yüksekte ve yüksek enerjiye sahiptir. Bunun yanı sıra sanat konusunda da oldukça iyi enerjiye sahiptir. Hassas ve duygusaldır. Bütünsel enerjisine baktığımız zaman da Ali'de en güzel şey çok iyi etrafına da enerji verebilme özelliğine sahip olan bir isim Ali ve o yüzden de çok iyi konması tavsiye edilen bir isim. Ama Ali'nin yanına, Ali ağır isim grubunda olduğu için Ali'nin yanına bir isim daha konursa çok daha iyi olabilir. Kendisini daha rahat taşıyabilir Ali ismini. O zaman da çok başarılı olur.
Bizimkinin önünde var.
Önünde ve arkasında.
Önünde var. Onu sonra konuşuruz.
Tabii ki.
Ali böyle. Pek çok isim var. Bugün Twitter'dan, Facebook'tan nerede benim tablet bilgisayarım? Şurada kaldı. Arkadaşlar siz oradan verin Twitter'dan gelen soruları. Telefonda bağlayacağız. Pek çok soru geldi. İsmimi... Evet, ekranda hemen geldi. Derya Topçu, 69 doğumlu, baba adı Burhan, anne adı Hülya.
Evet, hemen Derya Topçu alalım. Doğum tarihi yazmışlar mı sadece?
69.
69. Evet, şimdi burada en büyük özellik şu. Derya'nın en büyük azimli, çalışkan ve mücadeleci olan bir isim grubu. İletişim konusunda oldukça iyi olan bir grupta. Geçmişte yaşadığı sıkıntıları ve üzüntüleri unutmaz. Kendine sürekli olarak ders olarak görür bunu. Algılaması son derece yüksektir. Mantığını iyi kullanır. Topçu soyadının getirmiş olduğu bir özellik biraz duyguları açıklamakta bazen zorlanır, biraz gizemlidir. Ama son derece kendine özgüveni çok iyidir. Yaşadığı her olayı çok duygusal olarak yaşar. Bereket bollukla ilgili önünde son derece açıktır.
Güzel. Hemen alalım arkadaşlar. Telefon bağlantısı da yapabiliriz. Ece Koçoğlu. Doğum tarihi 89. Küçük bir kardeşimiz, genç bir kardeşimiz.
Evet, 89 değil mi doğum tarihi de?
Evet.
Tamam. Ece iletişim konusunda çok çok iyidir. Ve bunun yanı sıra yaptığı hangi iş olursa olsun mesleki konuda kendini çok iyi hissederek, kendini kaptırarak yapabilme özelliğine de sahiptir. Bunun yanı sıra da üzüntüyü sevinci çok dolu yaşar, duygusaldır. Etrafına çok fazla faydası olur, kendisinden daha fazla etrafa fazla faydası olur. Bunun yanı sıra da kariyer konusunda da oldukça iyidir Koçoğlu. Çok zevk sahibidir, azimlidir, mücadeleyi sonuna kadar götürür. Özellikle sanat dalında bir şeyde çalışıyorsa sanat dalında çok fazla muvaffak olur. Doğum tarihine de baktığımız zaman zaten aşağı yukarı 27, 7, 2, 9'a geliyor ki çok iyi bir yerde.
Yok yok. Aha.
Çok iyi bir yerde, onu hemen söyleyeyim.
Çok iyi bir yerde önü açık, istikbali açık olan bir isim.
Bu 89 mu iyi? Benim kızım da 89.
89 iyi. 89'lar çok iyi. Ve 89'lar için bu 2014 yılı inanılmaz derecede güzel gelecek. Onları ona hemen ilave edelim. Çok güzel bir yıl.
Aa, aman ne iyi.
Özellikle iş hayatında ve aşk hayatında, iş hayatı ve aşk hayatında 1989 doğumlu olanların çok güzel yaşayacağı bir döneme giriyorlar.
Ne güzel şeyler söylüyorsunuz hocam.
Özel bir dönem bu dönem. Ve bu bir yıl içinde onu dolu dolu en yüksek enerjiye de sahip olacaklar.
Ece bak sayende bütün 89'lulara da güzel şeyler söylenmiş oldu.
Mesaj vermiş olduk o zaman.
Hemen alalım. Lina Nehir Çoruh. Aa, bu daha çok küçük ama. 2011 doğumlu. Baba adı Hüseyin, anne adı Tuğba. Lina Nehir Çoruh.
Çoruh. Evet. Şimdi Lina en büyük özelliği sanat konusunda oldukça iyi olup hassas ve duygusaldır. Bunun yanı sıra yaratıcı özelliğe de sahiptir. Yaratıcı özellikte olması onu çok iyi aktive etmiştir. Nehir isminin getirmiş olduğu, hayat ona birazcık sert dersleri veriyor ama o sert derslerle ayakta kalmayı becerebiliyor. Ve onun için gücü oldukça iyi yüksek. Çoruh soyadını da getirmiş olduğu bir etken çok zevk sahibi olmayı getiriyor. Biraz gizemli ve bunun yanı sıra da çok önü açık olabilecek olan bir isim. Tuğba'dan da çok güzel bir duyguyu almış aslında. Sezgilerinin güçlü olmasını da buradan almış anneden. O da büyük bir etken.
Evet, kanaldan torpilli mi? Bülent Hazar. Bülent Hazar, 2003 doğumlu. Burada bir arkadaşımızın yavrusu mu bu? Yavrusu. Tamam. Yavru olunca söz konusu kanala da torpil yaptık bugün.
Evet, her şey duruyor. <laughs> Evet, şimdi burada bir özellik şu.
Buyurun.
Bülent sezgileri çok güçlüdür. Sanat konusunda oldukça yeteneklidir ama bu yeteneklerin yanı sıra yaratıcı özelliği de çok ortaya koyduğu için kendisi sanat dallarının her türlü sanat dalında çok iyi muvaffak olabilir ve çok iyi bir hız alabilir. Algılaması çok iyidir, mantığını iyi kullanır. Hayat ona birazcık sert dersleri verir ama o sert dersler içinde kendi gücüyle ayakta kalmayı çok iyi becerebilen, akademik olarak da kendini çok iyi geliştirebilen bir isim. 2003 çok iyi bir tarih, 2003 tarihi de çok iyi bir gruptan ve onlara da özellikle iş hayatında diyemeyeceğim tabii ama öğrencilik hayatında da 2015 ve 2014'te çok iyi gelecek onlara.
Süper, süper. Evet, hemen Twitter, telefon var mı arkadaşlar? Telefon alsaydık. Alacağız. Ecrin Tasalı, 96, Vacit ve Derya'dan olma. <laughs> Öyle denir mi?
Evet.
<laughs> 96 doğumlu.
96 doğumlu.
96 doğumlu. Doğru yazdık değil mi?
Şimdi evet, Ecrin.
Ecrin.
Ecrin duygusal ve duygusallığın yanı sıra kendini bir takım işlerine kaptırarak yapabilen, biraz hayatta tereddütleri olan, karar vermede bazen zorlanan ama her şeyin ötesinde
Bir daha versenize. Tasalı. Lı var, tasalı.
yaratıcı özelliğe sahip. Şimdi burada tasalı olan kırılganlığı getirmiş oluyor. Biraz ketumluğu getiriyor. Duygularını açıklamakta bazen zorlanmayı getiriyor ama algılaması çok yüksek. İki tane A'nın olması onda enerjiyi iyi bir seviyeye getirebiliyor. Ve denge unsuru da çok iyi. Hemen onu söyleyelim. Çünkü burada E harfi var, şurada R, İ harfi var ve bunun yanı sıra burada da iki A'da onlara güzel bir enerjiyi verip dengelenmesini sağlıyor ismin. Çok iyi bir isim soyadı.
Güzel, iyiymiş bak Ecrin, süper. Alalım, alalım efendim. Şehri Çetinkaya. Şehri Çetinkaya, 74 doğumlu, baba adı Murat, anne adı Salise. Çok severim Salise ismini. Çok güzel bir isimdir, evet.
Evet. Burada şimdi şunu söylemek istiyorum. Çok iyi proje üretebilir. Hayat ona hep bir sert dersleri verir. O sert dersi ayakta kalmayı becerebilir. Ama en büyük sıkıntı da şu olabilir. Tereddütlü, karar vermede çok zorlanır. Zevk sahibi bir insandır. Kariyer konusunda çok iyidir. İki tane A'nın olması çok iyi, enerjisini çok yüksek bir seviyeye çıkartıyor. Annesinden aldığı aslında sanat konusunda iyi yetenekleri vardır. Fakat isim biraz şansla mücadele edebilen bir isim. Şansıyla her zaman için mücadele eder. Hazıra konması gibi bir özelliği yoktur. Ama her şeyin ötesinde çok çalışması lazım. Bazı şeyleri birazcık geriden takip edebilir ama yaşamına çok iyi, keyifli bir şey katabilmesi için bence bu şehri isme bir isim ilavesi yapmak gerekiyor. O isim ilavesi konusunda
Ha. Nasıl yapacağız hocam isim ilavesini?
valla isim ilavesini yapmak için biz 148 kritere göre 12 kişilik ekip ancak 18, 14 bin tane isim var. Çünkü 14 bin isim içerisinden bunu bulabilmesi için 148 kriterle birleştirmesi için çok uğraşıyor. 10 gün uğraşıyor. Her gün bir saat bir isim için.
Bu ne, o ismin enerjisini mi değiştiriyoruz bu biçimde?
Çok kolay değil. Evet, ismin enerjisini değiştirdiğimiz gibi iki şey oluyor. Birincisi bizim isteklerimiz doğrultusunda neler yapabiliriz. İkincisi ise olumsuzluklar hayatında yaşayabiliyorsa onu olumlu hale getirebiliyor. Veyahut da olumsuzlukları en asgariye indirebilme özelliğine sahip.
Evet, 74.
İsim ilavesi. Onun için bu isim biraz zor. 1974-74 tarihlilerin özellikle bu seneki sıkıntıları sona erebilecek olan bir döneme giriyorlar. 2014 onlar için çok yeni bir aşama. Çok yeni bir aşamada birçok güzelliği de yakalayabilme özelliği var. Aşk hayatı, iş hayatı olsun birçok özelliği de bırakabilecek. Yani kendisine geçmişte olduğu sıkıntıların birçoğunu da bırakabilir.
Hocam şu Şehri'ye bir mesela bir yardımcı olsanız da Şehri'ye tweet atsak, mesela siz bir çalışma yapsanız da Şehri isminin başına, illa bunun bir yerde yazması değil, Şehri ismini söylerken Ayşe Şehri atıyorum
74'ün bir özelliği. Evet. O olabilir.
dese,
Tabii ki yaparız. Sizin hatırınız için yaparız.
benim hatırım için Şehri'ye yapalım bakalım.
<laughs> Tabii ki.
Sen hiç değilse bir yerde söylerken içinden bile söylesen olur.
Evet.
Bak ben, niyet önemli.
Tabii tabii. Tabii tabii niyet önemli.
A bak içimden söyle. Ayşe Şehri Çetinkaya.
Tabii.
Yani içinden söylersin.
Ama çevresindeki insanlar da söyleyebilir.
Ha, söyleyebilir.
Benim göbek adım bu diyebilir.
Böyle bir göbek adı benim mesela Ayşe. Hiçbir yerde yazmıyor.
Yazmıyor ama Ayşe yani kullanabilirsiniz. Ama Ayşe'nin getirmiş olduğu çok güzel etkenler var. Son derece bir kere şimdi Ayşe ile Derya birleştiği zaman bir kere çok iyi bir şey oluyor.
Ay öyle söyleyeyim bundan sonra.
Algılaması yüksek oluyor. Sonra onu bakın şimdi Derya'da da şeyde de her ikisinde de Y harfleri var. Geçmişte yaşadığı sıkıntıları hep sürekli ders olarak alıyor. Kendini ona göre ayarlayabiliyor, dengeleyebiliyor. Bu da çok önemli bir konu. Ayşe'nin getirmiş çok iyi proje üretebiliyor. O ürettiği projeyi verebiliyor. Bir de verici olan bir insan.
Heh, bak güzel bunlar.
Şimdi çok verici olan bir insan devamlı vermeye duyarı programda.
Ay şeyli dur bakayım ben sana bulacağım bir isim. Yollayacağım sen onu içinden bile şey kullan yani ne olacak?
Kullansın. Tabii ki.
Ne olacak? Millet tamamen adını soyadını değiştiriyor sahne için. Bambaşka bir şey.
Tabii canım, onları değiştirdikten sonra insanların aldıkları ünlü oluyorlar sonra bakın birçok insan adını değiştiriyor.
Tabii.
Tabii ünsüz olan insanlar da oluyor ama sonuçta yapmıyorlar tabii tabii.
Ama bunu bilinçli yapmıyor. Hani böyle birbirine uyumlu yapıyor. Cüneyt Arkın. Neydi?
Fahrettin Cürekli Batur.
Fahrettin Cürekli Batur. Ben de olsam kullanmazdım yani.
Yani biraz zor olan bir isim.
Evet.
İsim daha akılda kalmayan bir isim. Sonuçta tabii yani burada fonetik olan şey çok önemli.
Çok uzun Cürekli Batur.
Yani hitap çok şey oluyor.
Çok severim Cüneyt Arkın'ı bu arada. Yani çok saygılarımı iletiyorum. Bu kadar mı yakışır ismiyle?
Değil mi?
Bu kadar mı uyum olabilir?
İşte yakışmış. Yani bir de o var tabii.
Yakışmış.
Ya yakıştı hakikaten yakıştı.
Yakışmış. Yani çok kıymetli bir oyuncu. Onunla benim bir fotoromanım olduğunu biliyor musunuz? Bak Faruk aa diyor. Evet. Evet birlikte bir fotoromanda oynadık. Fotoroman şeysi vardı o zamanlar. Kendisinden nasıl fotoğraf çektirilir konusunda çok feyiz aldım. Gerçekten çok kıymetli, çok disiplinli, fevkalade bir sanatçı.
Harika.
Yeri gelmişken onu da söylemek istedim. Evet, alalım hemen bir isim daha. Oğlumun adı Çınar. Çınar Eymen Öztürk. Babası Rasim, doğum tarihi 2009. Şu an hamileyim. Oğluma Yusuf Arda adını koymayı düşünüyorum. Yeniden bir erkek çocuk geliyor. Yani
Valla Yusuf Arda güzel dengelemişler. Hemen onu söyleyeyim. Çünkü burada A ismine ihtiyaç vardı zaten. A harfine ihtiyaç vardı. A harfiyle o Yusuf Arda ile güzel bir denge kurmuşlar. Şimdi Çınar bir kere son derece zevk sahibi olan, geçmişte yaşadığı sıkıntıları unutmadan mücadele eden son derece yaratıcı bir özelliğe sahip. Bunların dışında R harfi biraz tereddütleri getiriyor. Eymense her şeyin ötesinde şuradaki E harfleri bir kere iletişim konusunda çok iyi olmayı getiriyor. Ama biraz bazı şeyleri geriden takip etmeyi de getiriyor. Ama Öztürk'le soyadıyla da biraz ağır soyadı grubuna girmiş. Ama burada bir dengeyi az çok sağlamış. Ama Yusuf Arda da tam bir denge oluşturmuş. Onun için de harika bir isim.
telefon alamıyor muyuz? Telefonlar kilitlendi, arayamıyoruz kişileri.
Evet. <laughs>
Telefonlar kilitlendi. Bir şey soracağım. Bir tane de Facebook'tan verir misiniz? Vallahi Sibel'in attıklarından verin. Facebook'u Sibel takip ediyor oradan.
Var mıydı Facebook'tan gelen? Peki oldu o zaman. Bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Evet, Pelin Polat.
Pelin Polat. Evet, Pelin'in bir özelliği kendine özgüveni çok fazla olan, bunun yanı sıra da sanatsal yetenekleri olan, hassas ve duygusal ve bunun yanı sıra da yaratıcı bir özelliğe sahip, biraz gizemli ama sanat konusunda oldukça iyi olan, algılaması yüksek ve de duygular açıklamakta bazen zorlanan bir isim.
Doğum tarihi Pelin. Evet.
Evet, dolayısıyla bu isimler bitmiş oluyor.
Hocam o kadar çok şey geldi ki maalesef süreye, ki çok hızlı anlattınız gerçekten çok güzel.
Zaman kısıtlı. Evet.
Teşekkür ediyorum. Pekala.
Ben teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Yine bekliyoruz en kısa zamanda.
Ben teşekkür ederim. İnşallah, İnşallah tabii.
En kısa zamanda bugün cevaplayamadıklarımızı toplayalım. En en kısa zamanda ama. Hocamla konuş, tekrar alalım.
Yalnız sadece bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ankara'dayım ayın 29'unda Cuma günü. Eczacılık Fakültesi'nde Tandoğan'da saat 12'de benim bu konuyla ilgili seminerim var.
Aa, Ankaralılar gidebilirler mi?
Ve Ankaralılar gidebilirler tabii, ücretsiz tabii ki. Bir de AHİT'te var gene aynı şekilde. İnternetten girerlerse AHİT'te gece 19'da bir konferansım daha orada olacak.
Süper.
Ücretsiz bunlar da rahat rahat gelip orada analiz bile yaptırabilirler.
Süper. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.